Burak, bari şu taksiyi durdur da taksiyle kaçalım.
Tamam. Taksi!
Bre susak, canına mı susadın? İntihar etmek istersen git Boğaz Köprüsü'nden kendini at. Niçin benim başımı belaya sokarsın?
Abi muhabbetin sırası değil, bir an önce gidelim.
İyi geç hadi bakalım.
Mustafa amca, Mustafa amca.
Ne oldu oğlum?
Ayşe ablayı kaçırdılar.
Ne diyorsun oğlum sen?
Kim kaçırdı oğlum?
Tanımıyorum, taksiyle çarşıya doğru kaçtılar.
Peki taksinin plakasını hatırlıyor musun?
Akasya taksi yazıyordu üstünde.
Koşun çocuklar. Bacınızı kaçıran namussuzu yakalayalım.